Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, AK Parti'den galiba milletvekili aday adayısınız.
Evet, evet. Allah nasip ederse inşallah.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. İnşallah, inşallah. Kafayı kal.
otuz bir yıldır aşağı yukarı Emniyet Teşkilatı'nda bekçi olarak görev yaptım. Bu son dönemde maddi imkanlarım zaten kısıtlı memur olduğumuz için. Çünkü çoluk çocuk, üç tane çocuk yetiştirdik. İki tanesi üniversite bitirdi. İki tane torunum var. Kredi çekerek başvurdum aday adaylığı için. Çünkü içimden gelerek kimse bunu bana zorlamadı. Bu yolda o insanlarla yürümek istiyorum. Kısmet olursa memlekette huzur için, barış için en azından bekçinin de bu çorbada bir tuzu bulunsun istiyorum. Bizler alt tabakayız. Sorunları net görürüz. Yukarıyı daha net görürüz. Ankara'da çalıştım uzun süre. yirmi beş yıl aşağı yukarı çeşitli karakollarda çalıştım. AK Parti'nin fikirlerini benimsediğim için, daha doğrusu kişiliğime, yapıma çok uygun buldum. Yıllardır zaten on yıldır aşağı yukarı sürekli takip ediyorum. İçimde bir ukdeydi bu insanlarla çalışmak, aynı yolda yürümek. Nasipse işte Kırşehir'den aday adayız. Halkımız da tercih ederse onların sesi olacağım, ezilenlerin sesi olacağım, gariplerin sesi olmaya çalışacağım, haksızlıkların karşısında duracağım. Kredi çektim, onunla çıktım bu yola. Çünkü belli bir birikintim yok. Üç çocuk yetiştirdik biz. Hepsi şu anda iki tane torunum var. Böyle zor imkanlarla yola çıktık. Allah hayırlısını versin ama içimden gelerek kimse beni zorlamadı. Kimse beni itmedi bu yola. Tamamıyla kişisel bir fikrim ve bundan da çok mutluyum. Halk beni iyi tanır, bekçi olarak tanır. Salih Uğurlu olarak tanımaz ama gördükleri zaman ha bizim bekçiymiş derler, severler, sayarlar. Biz de tabii ki bu, bu işler karşılıklı sevgi, saygı çerçevesinde gelişiyor. Onlara layık olmaya çalışacağım inşallah. Hayırlısı olsun.
İnşallah her şey dilediğin gibi olur.
Nasıl olacak?
Salih Bey. Her şey Kaman için, Kırşehir için.
Tabii ki ya, memleket için inşallah. Çünkü bizler